Dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de
Reis Cumhur sıfatıyla Cumhuriyetin kanunlarına
Hücum edilmezdi vücut içinde.
ve hakimiyet.
Ich bin ein Berliner.
Sittin Sene Evvel Bu Vakitler'den herkese merhaba.
60 yıl öncesinin Türkiye'sine hoş geldiniz. Nurettin, geçen hafta neler oldu 1962 yılının Nisan ayında, bize özetle neler söyleyeceksin?
Hocam 1962 yılının Nisan ayının ilk haftasında Türkiye'de tabii çok önemli olmasa da önemli gelişmeler var. İsterseniz iç politikayla ben başlayayım.
Evet.
İç politikada ilk haberimiz Adalet Partisi ile alakalı bir haberimiz var. Sonra af meselesi konuşuldu. Yine bu Adalet Partisi ile alakalı ama bir tarafı da hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem Türk Silahlı Kuvvetleri'ne giden bir haber. O kurumları ilgilendiren bir haber. Rahmetli Adnan Menderes'in eşi Berrin Hanım'la İsmet Paşa'nın bir görüşmesi var. Bir de yerel bir haberimiz var.
Evet.
Tekirdağ'da yerel bir gazetenin sahibi, imtiyaz sahibi ile vali yardımcısı arasında süren bir dava var. Dış politikada ise gündemin en hararetli konusu Suriye'de ordunun hiziplere bölünmesi. Dünyadan ilginç bir haberimiz var. İngiltere'nin küçük bir yerleşim biriminde farklı bir eğitim yöntemiyle eğitim yapmaya çalışan, farklı bir eğitim metodu uygulamaya çalışan bir okulla alakalı son derece ilgi çekici bir haberimiz var. Cemiyet hayatında ise Zeki Müren'le alakalı önemli bir haberimiz var. Sporla alakalı çok önemli, kayda değer bir gelişme yok. O yüzden bu hafta spor haberlerini es geçmiş olacağız diyelim. Buyurun hocam.
Adalet Partisi içerisindeki genel kuruldaki, genel idare kurulundaki olaylara dönecek olursak Nurettin, senin elinde ne haberler var?
Hocam ilk olarak Öncü Gazetesi'yle başlayalım. İzleyicilerimiz ekranda da görüyordur.
Evet.
Adalet Partisi'nde müfritler nihayet genel merkezi dün ellerine geçirdiler diyor. Yine bununla alakalı olarak Öncüyle bağlantılı olarak Hür Yol'da AP teşkilatı muvaffak oldu diye bir manşet atmış. Onu da izleyicilerimiz ekranda görüyorlardır. Şöyle bir süredir Adalet Partisi'nin Genel İdare Kurulu ile Merkez İdare Kurulu arasında sürtüşmeler cereyan ediyordu.
Evet.
Adalet Partisi Genel İdare Kurulu üyeleri hali hazırda şu an hükümetin ortağı olan Adalet Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi ile olan ilişkilerine fazlasıyla müdahale ediyordu. Ragıp Gümüşpala'nın genel başkanlığını ki bildiğiniz gibi kendisi koalisyonda görev almayı reddetti. Genel başkanlığını ve otoritesini sarsan çeşitli demeçlerde bulunuyorlardı. Gümüşpala Kurucular Kurulu'nu topladı ve yeni bir genel idare kurulu teşekkül ettirildi diyelim. Aslında bu Gümüşpala'nın da siyasetçiliğe yavaş yavaş değil mi hocam ısındığını gösteriyor.
Evet. Ragıp Gümüşpala aslında bir sene, 1,5 sene, 2 sene öncesinde asker, yani 1960 darbesinden önce 3. Ordu Komutanı olan Orgeneral Ragıp Gümüşpala 1960 darbesi olduğunda aslında o orgenerallerin içerisinde ama darbe yönetimine de mesafeli bir isim. Ama darbe yönetimi 27 Mayıs'tan sonra onu Genelkurmay Başkanlığı'na getirecek ama hemen akabindeki Yüksek Askeri Şura'da da emekliliğe sevk edecek. O da soluğu Adalet Partisi'nde alacak. Hem Ragıp Gümüşpala 27 Mayısçılara mesafeli olması sebebiyle hem de Adalet Partisi de kendisine bir meşruiyet verebilecek bir isim olması sebebiyle, çünkü her ne olursa olsun o 27 Mayıs olduğunda görevde olan komutanlardan biri olduğu için genel başkanlığa gelmesi de kolaylaşacak. Belki senin paylaştığın bu haberde bize eski komutan Ragıp Gümüşpala'nın yavaş yavaş siyasete nasıl ısındığını da göstermesi açısından önem taşıyor.
Önem taşıyor ama hocam karşısında da İsmet Paşa var.
Evet.
Yani Demirel'in, sizden ben bunu duymuştum ilk, siyaseti öğrendim dediği İsmet Paşa var.
<laughs> Siyaseti benden.
Hocam şöyle ben de kısa bir bahis ekleyeyim bu konuya, kısa bir ekleme yapayım.
Tabii lütfen.
Adalet Partisi'ndeki mutedil müfrit dengesi aslında bir anlamda da şu. Mutediller ılımlılar, müfritler aşırılar.
Evet.
Müfritler Adalet Partisi'nin seçmene dönük tarafını inşa eden partinin sokaktaki temsilcisi. Mutediller ise partinin rejim nezdinde makbul olmasını sağlayan ekip. Yani bu ikisi arasında bir sürtüşmeler var.
Evet.
Bu devam da edecek. Günümüze gelecek olacak olursak bu devam da edecek ama bunun iki grubunda neredeyse fikir birliği ittifak ettiği bir konu var. O da af meselesi. Dilerseniz af meselesine gelelim.
Evet. Cumhuriyet Gazetesi'nin bir haberi var.
Evet, Cumhuriyet Gazetesi bir haberi var.
Ekranda da görüldüğü gibi. Adalet Partisi affın daha önce anayasayı ihlal edenleri de teşmilini istedi diyor haberde Nurettin.
Evet hocam, burayı biraz açalım. Şöyle, bu af konusu kimi kapsıyor? 22 Şubatçıları kapsıyor. Bizim özellikle genç kuşaktan izleyicilerimiz genellikle 28 Şubat kavramına aşinadır. 22 Şubat onların belleklerinde çok bir anlam ifade etmeyebilir. Hemen onu açalım. 22 Şubat'ta Talat Aydemir ve arkadaşları bir darbe teşebbüsüne kalkışmışlardı. Bu teşebbüs İsmet Paşa'nın girişimleriyle hakim kalmıştı. Ancak İsmet Paşa onlara bir af garantisi vermişti. Onlar da bu af karşılığında teslim olmuşlardı.
Af konusu
Ben sana gelecekten bir haber vereyim mi? <laughs> Nurettin, Talat Aydemir ve arkadaşları 1963 yılında bir daha deneyecekler darbe girişiminde bulunmayı.
buyurun.
Ama o zaman İsmet İnönü şimdi gösterdiği iyi niyeti göstermeyecek ve Talat Aydemir ve Fethi Gürcan'ın akıbetleri çok da iyi olmayacak.
İyi olmuş.
Neyse, ben bir kehanette bulundum. <laughs> Bakalım 1963 yılına gelince göreceğiz. Lütfen habere devam eder misin?
Tabii hocam. Affın sadece 22 Şubatçılar yani Aydemir ve arkadaşlarını kapsaması Adalet Partisi'nde büyük bir rahatsızlık yarattı. Adalet Partisi affın düşükler olarak adlandırılan Demokrat Partililere de teşmil edilmesini, onların da affedilmesini istiyor. Bu noktada çok kısa bir detay vereceğim. İsmet Paşa, Ekrem Alican'ın günlüklerinde okuyoruz bunu.
Evet.
Aslında affa karşı değil. Ekrem Alican'a diyor ki ben bu Gümüşpala ve Gürsel'den usandım. Yani bunlar yüzünden siyaseti bırakacak noktaya geldim. Ben affa karşı değilim Ekrem'cim diyor. Affın zamanına karşıyım. Şu an siyasilere bir af getirilmesi, Demokrat Partililere bir af getirilmesi konjonktür açısından uygun değil diyor. Hocam burada da İsmet Paşa'nın o hesapçı, satranç oyuncusu tavrını görüyoruz aslında değil mi?
Tabii, tabii ki. Evet.
Buyurun, bir şey mi diyecektiniz?
Yok, bir şey demeyecektim. Bir diğer haberimiz daha var. Hakikat Gazetesi'nde aklıma geldi. İnönü bu hafta yeni kabine kuracak diyor. İnönü'nün kuracağı kabine Türkiye'nin ilk koalisyon hükümeti olacak. Ondan bahsetmek istiyordum ben. Bir iki cümle onunla ilgili bir şeyler söylemek istiyordum. 1962 yılında kurulacak olan, yani 1961 seçimlerinden sonra kurulacak olan kabine Cumhuriyet döneminin ve Osmanlı Türkiye siyasi hayatının ilk koalisyon hükümeti olacak. 1876'da Türkiye'de Osmanlı'da anayasayla birlikte meşruti yönetime geçilmişti. Siyasi partiler 1908'in hemen öncesinde görülmeye başlamıştı. Ama hiçbir zaman bir koalisyon hükümetine 1961 sonrasında olduğu gibi rastlanmamıştı. Bu koalisyonlar 1961'de başlayacak. İlk koalisyon döneminin ilk koalisyonu. İlk koalisyon ama ilk koalisyon döneminin ilk koalisyonu. Çünkü biz 1974'ten sonra Milli Selamet Partisi ve CHP koalisyonu ile birlikte ikinci bir koalisyonlar döneminin başladığına da şahit olacağız. 1990'larda yeniden Türkiye koalisyonlar dönemine girecek. Bu da üçüncü dönem koalisyonlar dönemi olacak. Belki bugün içinde bulunduğumuz 2022 yılında da içinde bulunduğumuz dönemi de bir De facto koalisyonlar dönemi olarak adlandırabiliriz. Belki hukuka yansımış bir koalisyon olmasa da fiili bir koalisyon dönemi olduğunu söyleyebiliriz. Ben hemen böyle bir işte günümüze kadar getirmek istedim. Hemen geriye 1962 yılına dönüp sözü sana bırakmak istiyorum ben.
Hocam teşekkür ederim. Şunu düzeltmeme lütfen müsaade edin. Bu haberdeki Hakikat Gazetesi'nin haberindeki koalisyon biraz şeyle alakalı. İsmet Paşa ve Gümüşpala arasındaki koalisyonu terk ederim. Eğer af siyasileri kapsamazsa İsmet Paşa da buyur terk et. Ben de buna senin peşinden gitmeyeceğim. Yani senin restine karşı rest çekiyor İsmet Paşa. Bu noktayla alakalı bir anekdot paylaşayım. Ferruh Bozbeyli'nin Alaca Siyaset isimli anılarında, başlıklı anılarını yazdığı kitapta geçer.
Lütfen.
Ragıp Gümüşpala ve Ferruh Bozbeyli İsmet Paşa'yı ziyaret ediyorlar. Konu yine bu af konusu. Ragıp Gümüşpala diyor ki eğer af Demokrat Partilileri kapsamazsa koalisyonundan ayrılacağım. İsmet Paşa da buyur ayrılabilirsin, hiç umurumda değil diyor. Ve zile basıyor ama zile basmadan önce Gümüşpala diyor ki hiçbir Adalet Partili bakan, şunu unutmayalım, Adalet Partisi'nin 11 bakanı var o koalisyonda. Buna imza atmayacaktır diyor. İsmet Paşa zile basıyor. İçeri giren özel kalem müdürü Necdet Calp. Necdet Calp kimdir? Özal ve Necdet Calp arasında bir polemik olmuştu. Köprüyü satarım, satamazsın. Satamazsınız efendim diyen Halkçı Parti'nin genel başkanı. Necdet ne oldu? Adalet Partilileri imzaladı mı diyor tasarıyı, af tasarısını. Ama CHP'nin istediği şekliyle, yani sadece 22 Şubatçılara yönelik. Efendim sadece bir kişi hariç olay yolda imzaladılar diyor. Bu Gümüşpala'nın siyasi hayatında yaşadığı en büyük şok olarak kayda geçiyor. İnanılmaz bir mahcubiyet duyuyor. Sanki başımdan aşağı kaynar sular döküldü diyor. Sonra hemen arkadaşlarına dönüp sizler nasıl insanlarsınız, beni sattınız diyor. Arkadaşları da Gümüşpala'nın çok sık kullandığı bir ifade var. Bazen vicdan ve aklınız onaylamaz ama ahval ve şeraitin gerektiği şekilde davranırsınız diye. Efendim biz de ahval ve şeraitin gerektiği şekilde davrandık diyorlar Gümüşpala'ya. Yani burada da İsmet Paşa'nın aslında biraz önce dedik ya siyasetin ne kadar güzel kurduğu ve oynadığına çok somut bir örnek.
<laughs> Evet. Evet.
Hocam bir haberimiz daha var. O da iç politikayla alakalı.
Evet.
Son Havadis gazetesinde Berrin Menderes dün başbakan ile görüştü diyor. Haberi aynen okuyayım. 1 saat 15 dakika süren görüşmede Menderes'in naaşının ailesine verilmesi, veraset haklarının temini ve bloke edilen yardım paraları mevzularına inhisar etti deniliyor. Bu Berrin Hanım ve İsmet Paşa'nın ilk görüşmesi değil. Değil mi hocam?
Evet.
Daha önce de görüşmüşlerdi.
Evet. Evet. Adnan Menderes'in, merhum Adnan Menderes'in infazından, idam cezasının infazından önceki günlerde Berrin Menderes Gidiyor ve paşayla görüşüyorlar. Yanında da oğlu Aydın Menderes var. Aydın Menderes daha sonra kitabında bunlardan bahsediyor. Paşanın Mevhibe Hanım'ın kendini karşıladığından, paşanın da hemen yukarı kattan aşağı indiğinden ve Berrin Menderes'le samimi bir şekilde konuştuğundan bahsediyor Aydın Menderes anılarında.
Evet, bu da sanırım daha önceki görüşme tabii Türk siyasi hayatı açısından daha önemli bir görüşme.
Tabii, tabii.
Bu biraz daha artık tali meseleleri konuşulmuş burada.
Suriye ile ilgili haberler var diyordun Nurettin.
Var hocam. Suriye ile alakalı önemli bir...
Çok kısaca bize onlardan da bahseder misin?
Tabii. İzleyicilerimiz şu anda ekranda da görüyorlardır.
Evet.
Öncü gazetesinin haberi. Suriye'de ordu ve halk ikiye ayrıldı. Bir kısım sivil idare isterken ikinci kısımda Nasır'ı tutuyor diyor haberde. Şimdi ben bunu kısaca özetleyeyim. Bilindiği gibi Suriye ve Mısır 1958 yılında birleşmişler ve Birleşik Arap Cumhuriyeti adı altında bir devlet teşekkül etmişti. Ancak bu birliktelik uzun sürmedi. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de, çok detaylı bir konu ama o kadar vaktimiz yok. En önemli sebeplerinden bir tanesi de Mısır'ın karizmatik lideri Cemal Abdülnasır'ın izlediği politikaların, özellikle uygulamaya koyduğu toprak reformunun Suriyelilerde büyük bir rahatsızlık yaratmasıydı. Yani Suriyeliler hep Mısır'ın asli konumda değerlendirildiğini, bu yeni cumhuriyette Suriye'nin hep ikinci plana atıldığı konusunda şikayet ediyorlardı. Nitekim 1961'de yaşanan, yapılan darbe girişiminden sonra da birliktelik bozuldu. Şimdi <clears throat> ordunun içerisindeki subayların birden fazla hizibe bölünmesi, yani ben 4 hizip söyleyebilirim. Baasçı sosyalistler, Nasırcılar, bağımsız Arap milliyetçileri ve burjuva destekçileri. Bunların bu kadar hizbe bölünmesinde de bölünmesine yol açan tek bir mesele var, sorunsal var. O da şu: önceliğimiz anti-emperyalizmle mücadele mi olacak yoksa müstakil Suriye milliyetçiliği mi olacak? Ya bazıları, özellikle sosyalistler ve Nasırcılar, bizim için öncelikli olan anti-emperyalizmle mücadeledir. Bunu da tek başımıza veremeyiz ve Mısır'la birleşmemiz gerekmektedir anlayışı hakim bunlarda ve birleşmenin yeniden tesis edilmesini savunuyorlar. Diğerler ise bağımsız Suriye milliyetçileri ve Arap milliyetçileri ise hayır kardeşim, First Syria diyor. Öncelikli olan Suriye'dir ve Mısır'la birleşmemeliyiz. Bunun ceremesini çektik diyor. Şimdi burada önümüzdeki günlerde bir kongre yapılacak Suriye'de. Askeri kongre. Bu askeri kongre Nasırcı subayların tasfiyesiyle neticelenecek. Dış politikada önemli gelişme Suriye diyebiliriz.
Hep siyasi haberler veriyorsun bize. Nurettin, cemiyet haberlerinden bir şeyler yok mu?
Hocam siyasi haber demişken şunu da söyleyeyim. Bu af meselesi dönemin izleyicilerimiz ekranda görecektir. Siyasete hemen şey koyacağım, bir nokta koyacağım. Akis gazetesinde de aksülamel eylemiş oraya da eski tabirle.
Evet.
Akis gazetesinde de İnönü ve Gümüşpala ihtilafının iç yüzü diyor.
İhtilafının iç yüzü diyor, evet.
İç yüzü diyor. Metin Toker'in bir yazısı var. O da Gümüşpala'nın af konusundaki ısrarını son derece yanlış buluyor. Hocam cemiyet haberlerine geçmeden önce dünyadan ilginç bir haber vereyim arzu ediyorsanız.
Metin Toker'in de İsmet Paşa'nın damadı olduğunu bu arada araya sıkıştıralım.
Ha, tabii onu da söyleyelim.
Evet, hemen biraz da cemiyet haberlerine geçelim lütfen.
Hocam cemiyet haberlerinden önce dünyadan bir gelişme var. Onu söyleyeyim.
Tamam.
Sonra cemiyet haberlerine geçelim. Hayat Dergisi'nden bahsetmek istiyorum. Hayat Dergisi'nin kapağını görüyorsunuz. Bu haber Hayat Dergisi'nde geçen bir haber. Gördüğünüz gibi manşette bu bir terbiye sistemi değildir diyor. Terbiye sistemi olmayan Londra'nın güneyinde yer alan küçük bir yerleşim biriminde yani Burgess Hill'de kurulan bir okul. Cambridge mezunu bir İngiliz tarafından kuruluyor.
Bu uluslararası bir cemiyet haberi.
Okulu,
<laughs>
evet, bu uluslararası bir cemiyet haberi. Okul İngiltere'de ciddi tartışmaların başlamasına sebebiyet veriyor. Okulun mottosu şu: School without rules. Yani Hababam sınıfı hocam.
Hababam sınıfı.
Çok yaşayın.
Evet.
Çok doğru ifade ettiniz. Hababam sınıfı. Öğrenciler derslerde sigara içebiliyorlar. Öğretmenlerini dinlemek zorunda değiller. İsteyen giriyor, isteyen dersten çıkıyor. Hiç böyle bir disiplin yok. Yani az disiplin de değil, disiplin yok. Okulun yönetim sistemi anlayışı içerisinde disipline yer yok. Derste twist dansı yapıyorlar, görselde görüyorsunuz. Yemekhanede herkes birbirine çatal bıçak fırlatıyor. Ya buradaki maksat öğrencilerin herhangi bir otoritenin varlığına ihtiyaç duymadan kendi kendilerine, kendileri için neyin iyi olduğunu seçmeleri. İyi ve doğru
Metin bence yani buyur lütfen.
Yok hocam buyurun. Bitti.
Bence evet, yani bu belki çok ekstrem bir örnek ama yani bir eğitim sistemi de acaba bizimkisi gibi böyle askeri düzen ve öğrencinin zapturapt altına alınmasıyla mı olmalı, orası da ayrı tartışılır. Öğrenciye de bir miktar söz hakkı veren bir sisteme de ihtiyacımız olduğunu ben hemen araya ilave edeyim ve sözü gene sana bırakayım.
Hocam ben de size katılıyorum. Bu okul biraz Isaiah Berlin'in negatif özgürlük anlayışı üzerine yükselmiş bir okul. Ben de size onu soracaktım. Ama bu sizin bu dediğinize şöyle itirazlar gelebilir. Yahu disiplin falan eskidenmiş, sosyal medyayı görmüyor musun? Artık öğrencilerin, öğretmenlerin bir tepesine çıkmadığı kaldı. Sanırım sizin dediğiniz bununla alakalı değil. Siz başka bir şeyden bahsediyorsunuz.
Ya. Yani kuralsızlık değil tabii ki ama yani bu kural yapısı içerisinde öğrenciye de söz hakkını verilmesini ben sadece savunuyorum.
Yani şöyle mi anladım? Bugünkü manzaralar sistemsizliğin bir sonucu.
Tabii, tabii. Yani kuralsızlığın getirdiği bir şey. Zeki Müren'le ilgili bir haber vardı elinde Nurettin.
Evet hocam, bence bu haftaki programımızın böyle en ilgi çekici haberlerinden bir tanesi olabilir.
Evet.
Artist Dergi'de görüyorsunuz. Artist Dergisi 3 yıllık bir.
Başka bir paşaya geçiyoruz. Yani hep İsmet Paşa, Ragıp Paşa, Ragıp Gümüşpala Paşa değil, biraz da Zeki Müren Paşa.
Evet.
Biliyorsunuz onun da lakabı Paşa'ydı.
Lakabı Paşa.
Evet. Başka bir paşadan bahsedelim. Evet, buyur lütfen.
Hatta 80 sonrası askerler alerji kapıyor Zeki Müren'in kendisine. <clears throat> Özür dilerim. Paşa dedirtmesinden. Ama Zeki Müren bu lakabı çok seviyor. Onu da vurgulayalım. Çok güzel bir noktaya temas ettiniz.
Evet.
Artist Dergi kapağını görüyorsunuzdur. Yeni bir dergi. Cemiyet hayatının, magazin dünyasının yeni dergisi. Şimdi Zeki Müren 1962 yılında Artist Dergisi'ne hatıratından, sahne hayatından çeşitli hatıraların yer aldığı bir yazı kaleme almaya başladı. İfşa ediyorum başlıklı. Aslında buradaki hadise şu, bu anıyı, hatıratı kaleme almasının sebebi Zeki Müren'in emekli olması. Hani bizim toplumumuzda jübile yapan, veteran olan, artık eskilerin tabiriyle tekaüt konumuna gelmiş, anılarını, tecrübelerini yazar, tecrübelerini paylaşır. Böyle bir durum değil. Zeki Müren 1961 yılında Maxim Gazinosu'nda, Büyük Maxim Gazinosu'nda Fahrettin Aslan'ın,
Evet, onun resmini de paylaşalım. O büyük Maxim Gazinosu'nun çok güzel bir fotoğrafı.
evet, Maxim Gazinosu'nu, evet, Maxim Gazinosu'nu görüyorsunuz.
Evet. Buyur lütfen.
Büyük Maxim Gazinosu'nda as solist olarak sahne almaya başlıyor. Ama etrafındaki sanatçı kadrosuyla arası hiç iyi değil. Yani Zeki Müren'in bu despotluğu zaten bizim magazin tarihimizde çok sıklıkla vurgulanan bir şey. İşte hangi şarkıcının hangi eseri okuyacağına karışıyor. Giyeceği kıyafetlere karışıyor, sahne şovlarına karışıyor ama hiç beklemediği bir Çetin Ceviz'le karşılaşıyor. Bu Çetin Ceviz kim? Muzaffer Akgün hanımefendi. Son derece duru bir sesi vardır. Hatta izleyicilerimiz Yeşilçam...
Evet, o bir güzel bir resminin olduğu haberimiz de var.
Evet, güzel bir fotoğraf var. Onu da verelim.
Evet, onu da şimdi ekrana, evet.
Evet. Hatta izleyicilerimiz çocukken Yeşilçam filmleri izlemişlerse izlemişlerdir. Muhtemelen, hatta muhtemelen değil, %100 izlemişlerdir. Orada türküleri seslendiren duru bir ses duyarlar. Onu da böyle aratmaya falan çalışıyorlarsa bu ses kimin diye hiç uğraşmasınlar. %80'i Muzaffer Hanımefendi'ye aittir. Muzaffer Hanımefendi de sahne almaya başlıyor ve bir türkü seslendiriyor. Çırada yağ kalmadı ya da diğer okunuşla çırağda yağ kalmadı diye. Bu türkü izleyicinin o kadar hoşuna gidiyor ki hocam.
Işıklar kapanıyor, izleyici çakmakla eşlik ediyor. Çakmağın yaydığı ışıkla Muzaffer Hanım'a eşlik ediyor. Zeki Müren'in bu hiç hoşuna gitmiyor. Hemen uyarı geliyor. Bir daha bu mizanseni yapmayacaksın. Muzaffer Hanım kulak asmıyor. Tekrar Muzaffer Hanım'ı seyirci alkışlarken Zeki Müren adamlarını gönderiyor. Muzaffer Hanım'ı kargo tulumba sahneden alıp kulise götürüyorlar. <laughs> Işıklar bir yanıyor. Zeki Müren var, diyor ki bir teknik arıza oldu. Şimdi ben söyleyeceğim. Yani
Bu da magazin paşasının darbesi olabilir mi?
evet, bu da Zeki Müren'in darbesi. Ondan sonra Muzaffer Hanım gazeteye ilanlar vermeye başlıyor. Çok ilginç bir ilan. Seyircilerime rica ediyorum, Zeki Müren'le çalışırken beni alkışlamasınlar, ekmeğimden olacağım diyor. Ve nitekim bir süre sonra Maxim Gazinosu'ndan ayrılıyor. Casablanca Gazinosu'na, Müzeyyen Senar'ın, Diva'nın sahne aldığı Casablanca Gazinosu'na geçiyor. Ancak Casablanca Gazinosu'na geçince yine Zeki Müren'le alakalı o nasıl söyleyeyim, tam kelimeyi bulamadım şimdi. Zeki Müren'le alakalı o tezviratını, kötü tezviratını devam ettiriyor. Uydurma demiyorum. Gazeteye ilan vermesi, dergilere röportaj vermesi ve bir süre sonra ne olduysa Muzaffer Hanım tekrar Maxim Gazinosu'na geri dönüyor ve haberde de göreceksiniz Maxim Gazinosu bunu bir Evet, Zeki Müren ve Muzaffer Akgün arasında sulh sağlandı.
Sulh. Evet.
Her ikisi de yeniden gazinomuzda diyorlar. Haberde de görüldüğü gibi. Hatta ikili Türk Musiki Mensupları Derneği'ne birer not gönderiyorlar. Küçük not. Müren, Müzeyyen Hanım hakkında olumlu sözler söylüyor. Müsbet ifadelerde bulunuyor. Muzaffer Hanım Zeki Müren hakkında sitayişkar ifadelerde bulunuyor. Ve ikilinin arası düzeliyor gibi takdim ediliyor kamuoyuna. Ama bir de şöyle bir arka planda şöyle bir hadise var. Bunu da vurgulayayım. Muzaffer Hanım'ın eşi Haluk Bey, kocası Zeki Müren'e diyor ki ya Muzaffer bu gazinoya döner ya bana 50 bin lira verirsin ya da senin hakkında bir kitap yazarım hususi hayatında. Bu kitabı yazmamı istemiyorsan, bastırmamı istemiyorsan ya 50 bin lira verirsin ya Muzaffer Hanım geri döner diyor. Ondan sonra o Zeki Müren işte bu Artist dergisinde geçen bu yazıda bu 50 bin lira olayının gerçek dışı olduğunu, Muzaffer Hanım'ın verdiği ilanların da aslında doğru olmadığını, o tamamen kendi reklamını yaptığını, Muzaffer Hanım'ın reklamını yaptığını, kendini ise izleyicisi, dinleyicisi karşısında küçük duruma düşürmek istediğini söylüyor. Yani bir savunma metni, savunma Yazısı diyelim Zeki Müren'inki. 50 bin lira vermiş midir, vermemiş midir bu tartışılır ama o dönem bu magazin dünyasında Zeki Müren ve Muzaffer Akgün arasındaki savaş sıklıkla işlenen temalardan bir tanesi diyelim. Hocam vaktimizi aşmamışken bir de yerel bir haberimiz var.
Evet, evet. Zafer Gazetesi'nin bir haberi vardı. Şu anda ekranda görüyoruz o haberi.
Evet.
Gazetemiz vali muavinini dava ediyor diyor. Bu haberden birazcık bahseder misin? Çok kısaca bahsedelim ama.
Hocam şöyle, Zafer Gazetesi Tekirdağ'da yayın yapan yerel bir gazete. Tekirdağ'da neşredilen bir gazete. Basın İlan Kurumu'yla Zafer Gazetesi arasında bir sorun çıkıyor. Basın İlan Kurumu'ndan sorumlu vali yardımcısı ile Zafer Gazetesi arasında bir sürtüşme var. Sürtüşmenin konusu da şu: Zafer Gazetesi Yeni İnan Gazetesi kadar ilan alamadıklarını ve vali yardımcısının görevini kötüye kullanarak gazetelerini zarara uğrattığını iddia ediyorlar ve dava açıyorlar. Ya bugün herhalde böyle bir dava açılamaz. Ne dersiniz hocam?
<laughs> Açılır da sonu ne olur? <laughs> Yani açılır. Ama açılır. <laughs>
Evet, yani açılır. Bu davanın akıbetiyle alakalı önümüzdeki eğer programlarımızda vaktimiz kalırsa davanın akıbetiyle alakalı bilgileri de vermiş oluruz.
Evet.
Hocam 1962 yılının Nisan ayının ilk haftasında 3 ve 10 Nisan arası öne çıkan gelişmeler bunlar. Benim haberlerim burada sona eriyor.
Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. 60 yıl önce Türkiye'de ve dünyada öne çıkan gelişmeleri Nurettin'le birlikte, sizlerle birlikte yorumlamaya çalıştık. Gelecek hafta aynı saatte, aynı günde, aynı saatte yeniden buluşmak dileğiyle ve Oğuz Atay'ın sözleriyle bitirmek istiyorum ben. Yaşamak aynı zamanda yaşamış olduklarını hatırlamak demektir diyorum.
Hocam o zaman ben de bir eklemede bulunayım. Hafızayı beşer nisyan ile malul olmasın diye haftaya yine aynı saatte Independent Türkçe kanalının, Independent Türkçe'nin YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.